Bu toprağın çocukları. Konulu yazımın sesli anlatımı. Beklemediğiniz bir anda Türkiye Türklerin mi diye bir soru gelse, ne dersiniz? Düşünceniz, neyin etkisi altında merak ettiniz mi? Refleksinizin mi? Yoksa kişiliğinizin mi? Cevabınız, aniden mi? Yoksa küçük bir düşünme zamanına mı ihtiyaç duyuyorsunuz? Milliyet duygusu etkinse, cevap refleksten evet diye gelecektir. Düşündüğünüzde kişiliğiniz devreye giriyor demektir. Düşünme zamanı, bilince giden yolun süresidir aslında. Neden bu soru, diye düşüneceksiniz bir anda. Soranın amacı, niyeti, nasıl cevap verileceği şimşek gibi düşünceyi işgal edecektir. Cevap beyinde değerlendirilerek kişiliğinize göre verilir. Günlük hayatta zaman zaman davranış ve düşüncelere refleks ile tepki verilirken çoğu zaman da kişiliğin etkisiyle tepki verilir. Refleksle olanlar, karakterden geldiğinden gerçektir. İçten ne geliyorsa aniden o çıkar. Düşünüldüğü anda kişiliğin yani toplumsal değerlerin etkisinde veriliyor demektir. Karakterin dört, benliğin sekiz yaşında tamamlandığını düşünürsek kişiliğin önünde ucu açık bir süreç vardır. Yakın çevre etkileşimleri ve eğitim aracılığı ile toplumsal, etik ve insani değerlerin birikimi, kişiliğin uzun yolda oluşmasına katkı yapmaya devam eder. Elbette günlük yaşamda davranış veya düşüncelerimizin çoğu, karakter ve benliğimize uygun olmadan yapılır. Her zaman sosyal bir varlık olduğumuzun hissi, tepemizde eli sopalı bir eşkıya gibi durmaktadır. Toplumdaki davranışların gitgide refleksten uzak, düşünme payını uzatarak yapıldığına şahit olmaya başladık. Hangi kelimenin kimi rahatsız edeceği, hangi kelimenin hakaret sayılacağının belirsizliğiyle korkutulmasının cevabını verebilecek insan var mı? Demokrasinin, insan hakları ve özgürlüklerin kitapta yazılı olması hiçbir şey ifade etmemektedir. O kitapların sayfaları, raflarda örümcek ağ bağlamaya devam eder. Küfür olmayan, hakaret olmayan, karaktere dil uzatılmayan eleştirilerin katkısını değerlendirmek yerine, her karşıt eleştiriyi hakaret saymak kime fayda sağlayacaktır? Sindirilen kalabalıklar haline geldiğimizi elli yıl sonra torunlarımız hangi düşüncelerle anacaktır? Aslında Cumhuriyet felsefesinin içselleştirilmesi demokrasinin anlamını da gerçek değerine ulaştıracaktır. Gelecek kuşaklara gurur duyacakları kazanımların bırakılması, hepimizin görevi olmalıdır. Bir arada yaşama kültürünün önemsenmesi, zıt düşünceli bireylerin birbirlerine tahammül etmeleriyle anlam bulacaktır. Cumhuriyet felsefesinin özü budur.
Bir zamanlar önümüze, A B uyum yasaları diye doktriner yaptırımlar sekiz paket halinde çıkarıldı. Adeta kurtarıcı gibi bakılarak canhıraş çabalarla ona layık olmaya, içindekileri yerine getirmeye çabaladık durduk. Becerebildik mi? Cevabınız? A B'ye yaranmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylı kararlara uymayı becerebildik mi? Cevabınız? Neden kendimiz için yapmadık? Neden Avrupa Birliği'nin yaptırımları olarak anladık? Neydi bu dikte ettirilen yasaların içeriğini hiç düşündük mü? Medeniyet projeleri olarak algılar pompalandı. Uyumu konusunda bir şeyler söylendi mi? Belli ki A B'ye yanaşmak ve kabul için evet dedik. O paketlerden bir, iki, üç, dört Ü insan hakları, demokrasi V B gibi medeni A B uyumlulukları içeriyordu. İlk dört paketi, zamanın koalisyonu çıkardı. Geride kalan dört paketin üçünü beş, altı, yediyi şimdiki yönetim. Sekizinci paket nedense çıkarılmadı. Avrupa'da yaşayanların özgürlüklerine ulaşmak ve altmış yıllık A B özlemini gidermek için hızla onaylandı. Kendimizi anlatmak ve bizde uygulanmayan temel toplumsal dinamikleri uygulama isteğini göstermek için ülkeler ziyaret edilerek çeşitli oturumlara katılındı. Sizden biriyiz artık, dendi. Bahar rüzgarları esmeye başlamıştı. Uyum paketlerinin onaylanması sarhoşluğu ile başka imzalar da atıldı. Roma'da, tam da bağımsızlık mücadelemizin seksen birinci yıl dönümünde, yirmi dokuz Ekim iki bin dört Cuma, mübarek günde. Papa Ex Innocenzino'nun ihtişamlı heykelinin önünde, katedralde gerçekleşen seremoniyle imzalar atıldı. Neden yirmi dokuz Ekim'di? Yoksa bağımsızlık günümüzde psikolojik baskı mıydı? Bir ülkenin bağımsızlığının olmazsa olmaz şartı, milli anayasası ve hukukudur. Bu imzanın altındaki madde, tahkim yasası idi. Avrupa Birliği Temel Haklar Bildirgesi ve A B Anayasası onayıydı. Yani milli hukukun üstü A B'ye devriydi. Üst mahkeme olarak tanıdık. Ne kadar uyduk? Cevabınız var mı? Herkesin yutkunduğunu görür gibiyim. Geldiğimiz zamanda A İ H M'ne başvuran insan sayısı ve A İ H M'nin ne kadar kararına uyduğumuz veya uymadığımız sayısını bilen var mı? Attığımız imzaların ne anlama geldiği bile anlaşılmadan, algılar yapmak daha kolay geldi. A B'ye girdik zannedilerek kutlamaların ışıltıları gözlerimizi kamaştırmıştı. Patlayan sayısız havai fişeklerin boğazın sularını aydınlatışını unutmadık. Bir anda Avrupalı oluvermiştik. Bu sarhoşlukla, bunu fırsat bilen milliyet yoksunu kalemşörler başta olmak üzere yazılı ve görsel basında A B'ye adım attık, Türkiye Türklerindir dersek bu A B normlarına aykırıdır. Türkiye'de sadece Türk yoktur. Azınlıklar da var. Türkiye'de Türkler, Kürtler, Aleviler, Lazlar, Diye başlayan malum söylem, otuz dokuz ayrı azınlık var. Onların da yaşamaya hakları var diyeceklerdi. A B ülkeleri, azınlıklara eşit haklar tanıyormuş. Hadi canım sen de. Türkiye Türklerindir cümlesi ırkçılıkmış. Yıllardır milliyet yoksunları tarafından bu söylemin ırkçılık olduğu algısı tüm hızıyla hal yapmaya devam etmektedir. Oysaki ırk değil, aidiyetti o cümle. Sosyolojik bir tanımdı. Milletin nasıl oluştuğu, ulusal devletin alt ögelerinin neler olduğu sosyolojik ve antropolojik kaynaklarda yazılıdır. Üstelik parçalara ayırdıkları insanlar, azınlık değil bizim asli unsurlarımızdır. Biz, topyekün Türk milletiyiz. Milli kaynaklarımızda, Türk, bu topraklarda yaşayanların coğrafi ortak adıdır, diye yazar. Millet bilinciyle alt kimlikleri toparlayan çatı kavramdır. Aidiyetin ifadesidir. Hangi Avrupa ülkesinde bahsedilen anlamda haklar var? Batı Trakya'yı, Kıbrıs'ı, Bosna'yı, Kosova'yı, Karabağ, Uygur bölgesini unutmak mümkün mü? Orada olanlar nedir? A B Parlamentosu ve A B Komiserliği her gün bir yaptırım maddesi öne sürmeye devam etmektedir. Bazılarında insani dinamikler bulunmaktadır. Ama bazıları bizim milli bütünlüğümüzün ana dinamiklerine uymayan maddeler içermektedir. O günlerde sorgulama ihtiyacı duyulmayan medeniyet projelerinden günümüzde, Türk kelimesine bile tahammülün azaldığı günlere geldik. Çok fazla anlamı içeren iki harfe karşıtlık bile önemsizleştirildi. Oysaki Türkiye Cumhuriyeti bir devletin adıydı. Çoğu yerde kaldırılması neyin nesidir? Cumhuriyetin temel kazanımlarından olan başında Türk diye başlayan kurumların başındaki Türk kelimesine karşıtlık kime fayda sağlayacaktır? Bu karşıtlığı hangi düşünceler tetiklemiştir? Bir türlü ne mutlu Türk'üm diyene sözünü anlayamadık. Irkçılık olarak değerlendirmeler biteviye devam etmektedir. Oradaki diyene kelimesi inatla olana olarak anlaşılıyor. Bu bir aidiyet hissidir. Milliyet duygusunun tezahürüdür. Tamamen alt kimlikten arınmış sosyolojik bir aidiyet ifadesidir. A B dayatmalarından dem vurup ikinci Cumhuriyetçileri de içine alan milliyet yoksunları, kendilerinin Türkiye'li olduklarını zannediyorlar. Ama bu toplum bilimle uyuşmadığı düşünülmez. Onların işi algı yapmak. Onlara sormak lazım. Devletler mücadelesi olan dünyada savaşların ana ögesi, milli çıkarlar yani milliyetçilik değil midir? Kendi devletlerinin yükselmesi ve rant elde edilmesi değil midir? Hangi savaş, insan hakları ve demokrasi için yapılmaktadır? Milliyetçiliği, ırk ve modası geçmiş olarak değerlendirenler el üstünde tutulmaya devam edilmektedir. Henüz daha o günler gelmedi. Ama Türk'üm demek bir cesaret işi olacağa benziyor. Kahırla şahit olduğumuz göç ve sığınmacı olaylarının çözülmesi, neredeyse imkansızlaştırılıyor. Gitmemeleri için tüm imkanlar seferber edilmektedir.
Demografik yapımızı nasıl etkilediği veya etkilemeyeceği konusunda neden formlar düzenlenmez? Milli bilincin azalması, kimin işine yarayacaktır? Toplumbilimde bir ülke bekasının temini, nüfus artış oranının yüzde iki virgül iki olmasıyla mümkün olacağı öngörülmektedir. Ülkemizde şu anda oran çok düşüktür. yüzde bir virgül sekiz. Suriyelilerin ki ise yüzde beş virgül ikidir. Lütfen bundan yirmi, otuz ve elli yıl sonrasının tahminini yapar mısınız? Yapboz tahtasında parçaların yerleştirilmesini sakince seyrediyoruz da. Söylemlerdeki millilik, sanal olduğunda milliyetsizlik düşünceleri tetiklenir. Milliyet duygusunun aidiyet hissiyle beslenmediği durumlarda her zaman kabullenme öne çıkar. Sorgulama ihtiyacı duymadan içi boşaltılmış milli gibi görünen ve dini söylemler rağbet görür. Bu hem gerçek dini kavramlara hem de milliyet hissine zarar verecektir. Milliyet aidiyetinin gereksizliğini savunanlar, başka ülkelere gittiklerinde Türk diye hitap edilmiyorlar mı? Türk kelimesi, bağımsızlık ve devletin sembolüdür. Ortak payda Türkiye'li olmak değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti mensubu olmaktır. Yani Türk olmaktır. Biri coğrafi bir terim, diğeri bir aidiyettir. Çünkü coğrafi terimle ifade edilen toprak, vatan olmayacaktır. Bu toprağın çocukları, ne toprağını ayrık otlarına istila ettirecek kadar duyarsız, ne kendi toprağını yabancılara terk edecek kadar hissiz, ne de yılanlara terk edecek kadar ruhsuz olamazlar. Ahmet Bayındır. Eğitim ve davranış bilimci. İlişki ve evlilik danışmanı. Yaşam koçu.